Dersimiz edebiyat. Konumuz coşku ve heyecanı dile getiren metinler. Şimdi arkadaşlarımıza V sınıf üzerinden göndermiş olduğumuz Mehmet Akif'in Bülbül adlı şiirini açıyoruz arkadaşlar. Evet.
Eşin var, aşiyanın var, baharın var ki beklerdin.
Gökyüzü bulutlarla örtülü ve sokak çok karanlık.
Evet, şu anda tamamlandı arkadaşlar.
Cumhurbaşkanımız, e, biz İmam Hatip Liseleri olarak e, katsayı engelimiz vardı. Onu kaldırdığınız için teşekkür ederiz öncelikle. Biz de size teşekkür e, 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 biz de size söz veriyoruz. Çok çalışıp İmam Hatip öğrencisi olarak e, ülkemize layık, bu millete layık birer öğrenci, birer insan olacağız inşallah.
Zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Biri ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım. Boğamazsam da hiç olmazsa yanımdan kovarım. Üç buçuk soysuzun ardında zarlık yapamam. Hele hak namına haksızlığa ölsem tapamam. Doğduğumdan beridir aşıkım istiklale. Bana hiç tasmalık etmiş değil altın lale. Yumuşak başlıysam kim dedi uysal koyunum? Kesilir belki fakat çekmeye gelmez boynum. Kanayan bir yara gördüm mü yanar ta ciğerim. Onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Adam aldırma da geç git diyemem. Aldırırım, çiğnerim, çiğnenirim. Hakkı tutar kaldırırım. Zalimin hasmıyım ama severim mazlumu. İrticaın şu sizin lehçede manası bu mu?
Devamını getireceğim. Ya. Bu okula yaptırmakta vesile olduğunuz için size çok teşekkür ederiz.
Sağ olasınız.
Çok sağ olun.
Allah razı olsun sizden.
Tabletlerinizden çok memnunuz.
Yurdunuzdan çok memnunuz.
Allah razı olsun.
Yurdunuz da iyi mi?
Evet, çok güzel.
Evet, çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun, evimizde gibi.
Şu an falan
yüz kişi var.
Ya.
Bu yıl
Bu sınıfa geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Allah'a ısmarladık.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olasın.
Sağ olun.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz.